Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Serimizin ismi yani Clash Royale taktikleri arkadaşlar. Clash Royale taktikleri ne mi oluyor arkadaşlar? Clash Royale taktiklerini arkadaşlar biliyorsunuz bazı taktikler vardır. Onlar da bayağı bir zor önlenir. Şu an göstereceğim taktik önlenmesi zor ama doğru yapabilirsek. Arkadaşlar bunun için gereken kartlar Mızraklı Goblin, Goblin, Dondurma ve ayna. Bu dört zorunlu. Eğer daha da böyle bir onu böyle bir şey güçlendirmek istiyorsanız arkadaşlar öfke. Şimdi bunun savunması biraz kötü olduğu için arkadaşlar top veya Tesla veya cehennem kulesini alabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz şey alabilirsiniz. Sonunda kalan iki yere de arkadaşlar yani hem karaya hem de havaya vuran kartlar koyun arkadaşlar. Çünkü yani bu önemli. Şimdi gereken kartlar elimde olmalı. Şunu kur. Sen git. Evet arkadaşlar, gereken kartları aldım. Mızraklı Goblin, Goblin, dondurma ve de ayna. Şimdi tam yavru ejderhasını attı. Şimdi ama okları var. Evet arkadaşlar, böyle bir combo yapabilirsiniz ama inşallah işte bundan korktum arkadaşlar. Bir daha deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar yine geldi. 2 6 kaç gerekiyor? 6 8 iksir gerekiyor. Şu anda da 8 oldu. Ama adamın da şeyleri var. İşte böyle bir combo yapabilirsiniz de yeter ya. Bu adam ikidir bozuyor, yeter ha.
Arkadaşlar oklarını mal gibi attı. Şimdi başlıyoruz. Şunu şuraya at. Şöyle, şöyle, şöyle. Hepsini dondur. Donun. Ama şu yavru ejderha tüm kombosunun öldürdü ki. Abo. Evet arkadaşlar, yeniden yapıyoruz. Şimdi adamın yavru ejderhası da şeyde gitti, okları da. Yine biraz iyi. Abi ya yeter artık abi, adamdan her şey çıkıyor, yeter. Ya ben bunu mustiyle denemem gerekiyor ya. Neyse arkadaşlar, combo güzel ama bir o kadar zor yani. Adam bir tane oklar atıyor zaten bitiyor yani. Şimdi defimi geri geçeyim de şimdi <laughs> yeniden unutmayın. Ay yani kullanımı zor. Ama eğer böyle o var ya kuleye giderse o kule direkt pert olur arkadaşlar. Çünkü hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şey yerine, aynı yerine şey koydum. Ya sonuçta aynı iksir. Şeyden de 3 iksir oluyor. Aynadan da 3 iksir oluyor. Şöyle bir kalkayım. Tamam. Şöyle şey basayım. Sonra şuraya bir şunu da koyayım. Tamam. Kartlar geldi. Oh, oklarını da attı. Tamamdır. Ama iksir sıkıntısı. Şimdi başlıyoruz. En sonunda yaptım be. Abi daha yeni atmadım o okları. Ve ben niye öfke atmadım? Abi bu ne saçma bir şeydir ya. Ulan bari o kuleyi alayım. Bari o kuleyi alayım. Tamam. Neyse arkadaşlar, umarım devam etmişsinizdir. Unutmayın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir de hemen şunu söyleyeyim. İstediğiniz kartı söyleyin. Ben de o kartın kombosunu şey yapayım. Yorumlar istediğiniz kartı yazın. Ben de o kartın kombosunu yapayım. Kasırga olur. Kasırganın kombosu zaten efsane. Umarım devam etmişsinizdir. Unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.